Selamlar, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Konumuz termodinamik, fiziğin hani en temel dallarından biri.
Evet, oldukça temel.
Elimizde ders kitabı alıntıları var, bazı görsellerde cabası. Peki ne yapacağız? Isı nedir? Enerji nasıl akar? Motorlar nasıl çalışır?
Ve tabii evrendeki o meşhur düzensizlik eğilimi, entropi.
Aynen öyle. Yani amacımız etrafımızdaki dünyanın işleyişini yöneten bazı e, temel kuralları anlamaya çalışmak.
Güzel bir özet.
Tamam, o zaman hadi başlayalım. İlk olarak kaynaklardaki şu Los Angeles görseli, şekil on sekiz nokta on, ilginç geldi bana. Hani çölden sıcak hava geliyor, dağları aşıyor, şehre inince daha da ısınıyor.
Evet.
Ve bu durum hava kirliliğini hapsediyor. Bu şeyle ilgili değil mi? Hani ısı alışverişi olmadan olan süreçler.
Kesinlikle. Bu tam olarak adiabatik süreç dediğimiz şey. Termodinamiğin kilit kavramlarından.
Adiabatik.
Şöyle düşünün, bir hava kütlesi var, çevresiyle pek ısı alışverişi yapmıyor, yani adiabatik olarak. Yükselirse ne olur? Yukarıda basınç daha düşük.
Genişler herhalde.
Aynen. Genişlerken de kendi iç enerjisini kullanır ve soğur. Tersi durumda hava alçalırken üzerindeki basınç artar, sıkışır ve bu sıkışmayla ısınır. İşte Los Angeles'ta olan bu. Dağları aşan hava alçalıyor, sıkışıyor, ısınıyor.
Anladım. O ısınan havada bir kapak gibi.
Evet, evet. Alttaki daha soğuk havanın ve içindeki kirleticilerin üzerine oturuyor adeta. Duman, kirleticiler dağılamıyor, orada sıkışıp kalıyor.
Yani dışarıdan ısı alıp vermeden sadece basınçla sıcaklık değişiyor. İlginç gerçekten. Peki bu sadece havada mı oluyor?
Yo, hayır, çok daha büyük ölçekte de var. Kaynaklardaki diğer görseli, şekil on sekiz on biri hatırlayın, okyanus akıntıları.
Ha evet, o devasa akıntılar.
Onlar da aynı mantıkla çalışıyor aslında. Konveksiyon diyoruz buna. Sıcak su kütleleri ısıyı taşıyor, soğuk su kütleleri başka yöne. Bu, tüm gezegenin iklimini etkileyen devasa bir ısı transferi.
Yani atmosfer, okyanuslar, hepsi birer ısı dağıtım mekanizması gibi.
Aynen öyle. Hatta yerin mantosundaki magma akımları bile benzer prensiplerle kıtaları hareket ettiriyor. Yani evet, bu enerji transferi gezegenin her yerinde işliyor.
Peki biz bu doğal enerji akışını alıp hani işimize yarayacak bir şeye nasıl çeviriyoruz? Mesela arabalar. Kaynaklarda ısı motorlarından bahsediliyor. Şekil on sekiz nokta on iki.
Nasıl oluyor da ısıyı harekete dönüştürüyorlar?
İşte tam bu noktada termodinamiğin ikinci yasası giriyor devreye. Çok temel bir yasa.
Nedir o temel yasa?
En basit haliyle diyor ki, ısı kendiliğinden, yani dışarıdan bir zorlama olmadan her zaman sıcaktan soğuğa doğru akar.
Tamam, bu mantıklı. Sıcak çay soğuyor mesela.
Aynen. Isı motorları da bu doğal akıştan faydalanıyor. Yüksek sıcaklıktaki bir yerden, diyelim ki yanan yakıttan ısı alıyorlar. Bu ısının bir kısmını kullanarak iş yapıyorlar. Pistonu itmek gibi.
Ee, güzel.
Ama işte burası kritik. Aldığı ısının tamamını işe çeviremiyor.
Bir dakika, nasıl yani? Tamamını çeviremiyor mu? Niye? Enerji kaybolmazdı hani.
Enerji kaybolmuyor, doğru. Ama tamamı faydalı işe dönüşemiyor. İkinci yasa diyor ki, aldığın ısının bir kısmını mutlaka daha soğuk bir yere, yani soğuk kaynağa atmak zorundasın.
Atmak zorundasın. Nereye atıyor mesela araba motoru?
Egzozdan çıkan sıcak gazlar mesela veya radyatörün havaya yaydığı ısı, işte o soğuk kaynağa atılan işe dönüşmeyen ısı.
Anladım. Yani enerjinin bir kısmı iş oluyor, bir kısmı da atık ısı olarak çevreye gidiyor.
Tam olarak bu. Bu yüzden yüzde yüz verimli bir ısı motoru yapmak fiziksel olarak imkansız. İkinci yasa buna izin vermiyor.
Vay canına, doğa bize bir sınır koymuş. Yani. Peki bir motorun teorik olarak ne kadar verimli olabileceğini ne belirliyor? O içten yanmalı motorun adımları vardı ya, şekil on sekiz on üç. Emme, sıkıştırma, yanma, egzoz. Bu döngü verimliliği nasıl etkiliyor?
Teorik maksimum verimi belirleyen şey, motorun ısıyı aldığı yerin sıcaklığı, T sıcak diyelim, ile ısıyı attığı yerin sıcaklığı, T soğuk, arasındaki fark.
Sıcaklık farkı yani.
Evet, bu ilişkiyi ilk bulan da Sadi Carnot, bin sekiz yüz yirmi dörtte. İdeal verim formülü var. Verim eşittir bir eksi T soğuk bölü T sıcak. Ama dikkat!
Neye dikkat?
Sıcaklıkları Kelvin cinsinden kullanmak zorundayız. Mutlak sıcaklık. Santigrat falan olmaz.
Tamam, Kelvin. Peki ne diyor bu formül bize?
Diyor ki T sıcak ne kadar yüksekse, yani motor ne kadar sıcak çalışırsa ve T soğuk ne kadar düşükse, yani egzozu ne kadar soğuk bir yere atabilirsek, o aradaki fark ne kadar büyükse potansiyel verim o kadar artar.
Mantıklı. Sıcaklık farkı arttıkça daha çok iş yapma potansiyeli doğuyor. Ama tabii T S O sıfır Kelvin yapamayız, T sıcağı da sonsuza çıkaramayız. Demek ki yüzde yüz verim yine imkansız.
Aynen öyle. Matematiksel olarak da imkansız.
Peki pratikte ne oluyor? Gerçek motorlar ne kadar verimli? O ideale yaklaşabiliyor muyuz?
Maalesef pek yaklaşamıyoruz. Gerçek dünyada sürtünme var, ısı kaçakları var, yakıt tam yanmıyor, bir sürü kayıp var.
Mesela normal bir araba motoru.
İyi bir benzinli motorun verimi yüzde yirmi beş, belki yüzde otuz civarında.
Yani yaktığınız benzindeki enerjinin sadece dörtte biri falan tekerlekleri döndürüyor.
Geri kalanı?
Geri kalanı o bahsettiğimiz atık ısı olarak kaybolup gidiyor. Kulağa düşük geliyor ama Carnot prensibi mühendislere yol gösteriyor işte. T sıcağı arttırmaya veya T soğuğu düşürmeye çalışıyorlar sürekli.
Enerjinin kalitesi demiştiniz az önce, bu onunla mı ilgili?
Tam olarak onunla ilgili. Yüksek sıcaklıktaki yoğun enerji, düşük sıcaklıktaki dağınık ısıdan daha kaliteli. Çünkü iş yapma potansiyeli daha yüksek. Motorlar da bu yüksek kaliteli enerjinin bir kısmını alıp işe çeviriyor, kalanını daha düşük kaliteli ısı olarak atıyor.
Anladım. Kalite düşüyor yani süreçte. Peki kaynaklarda enerjinin genel olarak bir dağılma eğiliminden de bahsediliyor. Şekil on sekiz on yedi. Zamanla düzensizleşiyor gibi. Bu ne demek? O parfüm şişesi örneği şekil on sekiz on altı mıydı bu?
Evet evet, parfüm örneği tam uyuyor. Bu da ikinci yasanın başka bir yüzü, belki de en genel ifadesi.
Nasıl yani?
Evrende her şey, enerji de, madde de, zamanla daha düzenli, daha yoğun, daha kullanışlı hallerden daha düzensiz, daha dağınık, daha az kullanışlı hallere doğru gitme eğiliminde.
Hep bir dağılmaya doğru yani.
Aynen. Parfüm molekülleri şişede derli toplu dururken kapağı açınca odanın her yerine rastgele dağılıyor. Daha düzensiz bir hale geçiyor. Sıcak kahvenin soğuması da öyle. Isı enerjisi çevreye dağılıyor. Kaynaklardaki o yıkılan bina görseli de şekil on sekiz on sekizde aynı şeyi anlatıyor. Düzenli yapı zamanla düzensiz moloz yığınına dönüşüyor. Bu doğanın kendi işleyişi.
Bu düzensizlik fikri hem çok ilginç hem de biraz ürkütücü mü desem? Yani her şey kaosa mı gidiyor? Bunu ölçebiliyor muyuz peki? İşte o entropi kavramı burada mı devreye giriyor? Hatta bir görselde şekil on sekiz on dokuz iş makinesinin üzerinde entropi arttırmak bizim işimiz yazıyordu.
Evet, evet, çok manidar o slogan. Entropi tam da bu işte. Bu düzensizlik eğilimini ölçen fiziksel bir büyüklük.
Nasıl ölçüyor peki? Nedir tam olarak?
En basit tanımıyla bir sistemdeki rastgeleliğin ya da belirsizliğin bir ölçüsü. Hani sistemin kaç farklı şekilde olabileceğinin bir göstergesi gibi. İkinci yasayı entropiyle ifade edersek, izole bir sistemin, yani dışarıyla alışverişi olmayan, mesela tüm evren gibi bir sistemin toplam entropisi zamanla ya artar ya da en iyi ihtimalle aynı kalır.
Asla azalmaz mı?
Kendiliğinden asla azalmaz. Düzensizlik hep artma eğiliminde.
Yani evrenin toplam dağınıklığı hep artıyor. Peki ne zaman artıyor bu entropi?
Isı verince mi mesela?
Tabii, bir sisteme ısı verirseniz içindeki parçacıklar daha çok hareketlenir, daha rastgeleleşir, entropi artar. Hal değişimi de öyle. Katı buz eriyip sıvı olunca moleküller daha serbest kalır, daha çok yere gidebilir, entropi artar. Sıvıdan gaza geçince daha da artar.
Parfüm örneğinde de moleküller daha çok yere yayıldığı için mi artıyor?
Aynen, şişede sınırlı bir alanda daha düzenliydiler, düşük entropi. Odaya yayılınca gidebilecekleri yer sayısı, yani olası durum sayısı muazzam artıyor. Daha düzensiz, daha belirsiz bir hal, yüksek entropi. Parfümün yayılması entropi artışının çok net bir örneği.
Peki biz, canlılar, yani bir tohumdan koskoca ağaç oluyor, tek hücreden insan. İnanılmaz bir düzen, karmaşıklık artışı var burada. Bu nasıl oluyor? Entropi azalmıyor mu burada? Bu ikinci yasaya aykırı değil mi?
Ha, işte bu çok önemli ve sık sorulan bir soru. Çok haklı bir nokta. Evet, canlılar büyürken, gelişirken kendi içlerinde müthiş bir düzen oluşturuyorlar. Yani canlının kendi entropisi azalıyor gibi görünüyor.
Ee, o zaman?
Ama kilit nokta şu, canlılar izole sistemler değil. Yaşamak için çevreleriyle sürekli madde ve enerji alıp veriyorlar. Ne alıyorlar? Yüksek kaliteli enerji, güneş ışığı, yediğimiz besinler.
Evet.
Bu enerjiyi kullanıp kendi karmaşık yapılarını kuruyorlar ama bu sırada çevrelerine ne veriyorlar? Düşük kaliteli ısı ve daha basit atık maddeler, karbondioksit, su buharı gibi.
Anlıyorum. Yani içeri düzen alıp dışarı düzensizlik mi veriyorlar?
Gibi. Şöyle diyelim, canlının kendi içindeki entropi azalması bu süreçte çevresinin entropisinde yarattığı artıştan çok daha az. Yani canlı plus çevre olarak baktığımızda toplam entropi yine artıyor. Evrenin toplam entropisi artmaya devam ediyor.
Yani yaşam ikinci yasayı ihlal etmiyor, tam tersine onun sayesinde mi var oluyor?
Kesinlikle. Yaşam bu enerji akışı ve entropi üretimi çerçevesinde ortaya çıkan harika bir olgu aslında. İkinci yasanın bir sonucu bile diyebiliriz bir bakıma.
Vay canına. Kendi düzenimizi sağlamak için evrenin kalanını daha da dağıtıyoruz yani. İlginç bir bakış açısı. Peki bütün bu konuştuklarımızı bir toparlarsak, termodinamik bize en temelde ne söylüyor?
Birkaç kilit mesaj var bence. Bir, ısı sıcaktan soğuğa akar ve bu akışı işe çevirebiliriz.
Hı hı.
İki, ama bu çevrim asla yüzde yüz verimli olmaz. Mutlaka bir miktar enerji daha düşük kaliteli ısı olarak kaybolur. Üç ve en geneli, evrende her şey zamanla daha düzensiz, yani daha yüksek entropili bir hale doğru gider.
Enerjinin kalitesi de önemli demiştik.
Evet, bu da dördüncü nokta olsun.
Enerjinin sadece ne kadar olduğu değil, ne kadar düzenli, ne kadar kullanılabilir olduğu da çok önemli. Yoğun, yüksek sıcaklıktaki enerji, dağınık, düşük sıcaklıktaki enerjiden çok daha değerlidir iş yapma açısından.
Gerçekten de motorlardan iklime, kimyadan evrenin geleceğine, hatta yaşama kadar her şeyi etkileyen çok temel yasalar bunlar.
Kesinlikle öyle. Bu yasaları anlamak etrafımızdaki dünyayı anlamanın anahtarı gibi. Enerjinin sadece miktar değil, nitelik meselesi olduğunu kavramak birçok şeye farklı bakmamızı sağlıyor.
Bu inceleme gerçekten çok şey öğretti bana.
Kaçınılmaz entropi artışı, yani her şeyin zamanla daha dağınık, daha rastgele olma eğilimi. Bu sizin için ne ifade ediyor? Günlük hayatınızda, belki eşyalarınızı toplarken hissettiğiniz o sürekli çabada, belki yaşlanma sürecinde ya da daha büyük ölçekte toplumsal, çevresel değişimlerde. Bu temel fiziksel eğilimin yansımalarını görüyor musunuz? Bu düzensizliğe akış sizin dünyaya bakışınızı nasıl etkiliyor?